Tam cevapları bulduğum dersin, sorular değişir. Gözünü açıp bir kapatırsın, yıllar geçer. Biri cumartesi gibi bakar yüzüne. Bir gün pazartesi kadar sıkıcı olur. Kolayı sevenin kolay olur gidişi. Sen bir de mevsimlerin nasıl yaşlandığını görsen, bin bir gözlü olursun. Neyi neden yaptığını fazla takılma insanların. Sen sevdiğin yer, en sevdiğin zaman ve en sevdiğin histen yana ol. Hani bir tabir vardır. Buralar dutlukken diye başlar. Bir gönülde hemen yerini bul. Çünkü zaman ve mekan ancak insanla vücut bulur. Diğeri sadece bir kayboluş hikayesi anlatır sana. Anlamdan yana dur. Eşyaya isim koymakla geçiyor insanların ömrünün çoğu. Bu geçicilikte kalıcı hiçbir şey yok. Gözlerin yorulur. Ama zorlama kilidi çünkü kırılır. Kendiliğinden olmayan hiçbir şey mucizeden sayılmaz. Aşamıyorsan da şimdilik derin ol. Çünkü en kötüsü zaman aşımıdır. Geç kalmamayı, utanmamayı, tam vaktinde sarılmaya ilk cesaret eden ol. Tesadüf müsün? Yoksa şans mısın? Bu dünya üzerinde bana iyi gelen her şeysin sen demedikçe aşktan sayılmaz o. Kimseye ömür boyu aynı kişi olma borcun yok. Kalbiyle seni taşımayana hiç ol. Bazen sevgiyi, ilişkileri, aşkı birbirinden ayırt eder insan ve uyanır. Savaşsız ve kavgasız olmayı öğrenir. Güneş her şeyi geride bırakarak açılın, ışık olmaya geldim der. Yoksa çiçeklerle mi konuşuyorsun? Deli değilsin.
Yoksa rüzgarla mı arkadaşsın? Aklını kaçırmadın da çünkü ruhunu sarmayı, ruhuyla sarılmayı bilen, aklının en küçük ve gizli odalarına sirayet edişini, bir kalbin meydanından sana doğru yükselişini gördüysen sen eğer, aşmışsındır yeterince. Adımların küçülmüştür belki ama aşk yerini bulmuştur. Sana sevgili, aşkın hesabını tutmaz sevgiliye. Ama sen aşkın kendisi ol.